Sen öyle benim ayağımı kaydırmayı?
Ne işi var bunun burada?
Ne bileyim ya, yılan her yerden karşıma çıkıyor ya. Yoluma taş dizmeye dolmuş bu dünya.
Leyla, hayat, aşk, adalet. Bu, zorluklarla büyüyen bir genç kadının hikayesidir. Leyla çocukken ailesini kaybetmiş, hayatın acımasız yüzüyle erken tanışmıştır. Küçük yaşta kalbinde bir yara, içinde adalet ateşiyle büyür. Günün birinde aşkla tanışır, ama bu aşk, ona mutluluk değil, büyük bir sınav getirir. Sevdiği kişi ona ihanet eder, hayalleri yıkılır. Ama Leyla pes etmez. Aşkın yıktığı yerden güç bulur. O artık sadece bir kadın değil, adaletin sembolüdür. Karşısında güçlü düşmanlar, yalanlarla örülmüş duvarlar vardır. Ama onun kalbinde bir inanç var: gerçekler ortaya çıkacak. Leyla'nın mücadelesi, aşkın ve adaletin iç içe geçtiği bir destandır. Her adımında kaybettiklerini hatırlar, ama asla geri adım atmaz. Çünkü o bilir, gerçek aşk, önce kendini sevmek ve asla boyun eğmemektir.